Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mazhar Zorlu Holding hissemizle ilgili konuşacağız. Videomuza geçmeden önce burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sizler de yatırım kararı almadan önce mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın arkadaşlar. Şimdi Mazhar Zorlu Holding biliyorsunuz arkadaşlar bir ara çok gündemdeydi. Çok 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 yükseldi, çok iyi bir bedelsiz verdi vesaire. Şimdi hemen internet sitesine bir geçelim. Bir bakalım şirket neymiş? Biz kimiz başlığıyla bizi karşılıyor. Şirketimizin temelleri bin dokuz yüz elli yıllarında başlarında kurucumuz rahmetli Sayın Mazhar Zorlu tarafından İzmir ve Ege bölgesinde müteahhitlik hizmetleriyle atılmış olup ithalat imkanlarının kısıtlı olmasına rağmen ilk önce plastik tüp, mutfak eşyaları ile başlayan plastik üretimi, bilahare plastik boru, ek parça ve yan ürünlerini üretmek için bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ege Yıldız Plastik Pazarlama Ticaret Sanayi Anonim Şirketi'ni kurarak sanayiciliğe geçiş yapılmış. Ve baktığımızda e, ham madde ihtiyacının büyük bir kısmını Petkim'den tedarik etmeye başlamışlar. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında modernleşme ve teknolojiye duyulan gereksinim neticesinde yeni bir yapılanma ile Ege Plast Anonim Şirketi kurulmuş. Üretim görevini Ege Plast üstlenmiş. Temiz su dağıtımı, kanalizasyon, telekomünikasyon, doğalgaz, drenaj, altyapı ve benzeri gibi alanlarda başta olmak üzere bina içinde kullanılan küçük plastik çaplıdan altyapıda kullanılan büyük çaplılara kadar geniş bir ürün yelpazesine sahip olan Ege Plast, halen İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde seksen bin metrekare açık, yaklaşık elli bin metrekare kapalı alanda elli beş yıllık deneyimle teknoloji, know-how ile üretim faaliyetine devam etmekte arkadaşlar. Ege Yıldız A Ş ise bayi dağıtım ve proje kanalları aracılığı ile yurt içi satış pazarlama faaliyetlerini yürüten bir şirket haline dönmüş arkadaşlar. Şirketin güçlü yanlarına baktığımızda çok sayıda yaygın, yaygın bayi ağını görüyoruz. Kalitesini, çeşitliliğini görüyoruz. Köklü ve güçlü temellere, değerlere sahip olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin uzman marka ve proje okulu Mazhar Zorlu Meslek ve Tekniği Anadolu Lisesi'ni görüyoruz arkadaşlar. Yine bu tarafta İzmir tarafında. Genel anlamda şirketin bize sunduğu biz kimiz tarafı bu şekilde. Ama biz Google'dan Mynet, Finance Mynet'e geçtiğimizde iştiraklerine baktığımızda Mazhar Zorlu Holding'in Asat Enerji A Ş'yi, Depark A Ş'yi, Ege Söktaş A Ş, Ege Yıldız A Ş, Ege Plast, E G S Sigorta, Güç Yapı, Güç Birliği Holding, İzmir Enerji, Kaplamin A Ş, Tasfiye halinde Ege Sigorta ve tasfiye halinde Rema A Ş'yi görüyoruz arkadaşlar şirket iştiraklarında. Yani burada iştirak dağılımını görün, ne kadar güçlü olduğunu anlayalım diye bu tarafta bunları paylaşmak istedim. Şimdi dostlar Mazhar Zorlu Holding'in Fintables tarafına bir geçelim. üç yüz doksan bir milyonluk bir öz kaynak görüyoruz. Buna rağmen sermayesinin yüz sekiz milyona iki bin yirmi iki yılının on birinci ayında yüzde dokuz yüz birlik bir artışla yükseldiğini görüyoruz. Yatırımcılarına bereketli olsun. Temettü tarafı kısır. En son bin dokuz yüz doksan sekiz yılında onda yedilik bir temettü verilmiş arkadaşlar. Temettü tarafı bu şekilde. Şimdi özet rapor tarafına tekrar dönecek olursak arkadaşlar öz kaynaklarında bir düşüş söz konusu. Net borcunda da bir azalma söz konusu. seksen dört milyondan yirmi beş milyona düşmüş. Finans tarafında finansal borçlarında bir artış var yüzde yirmi beşlik. Duran varlığımız yatay, dönen varlıklarımız yüzde on bir artmış. Net dönem karına baktığımızda güzel bir artış söz konusu. Bu tarafta net dönem karında eksi dokuz milyondan artı sekiz milyona yükselmiş. FAVÖK tarafında bir artış var yüzde ellilik. Esas faaliyet karı da ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Brüt karındaki artış da burada belli. Satışlarındaki artış da burada belli arkadaşlar. Çeyreklik satışların ivmesi gayet güzel bir şekilde gitmiş. Şimdi dostlar sermaye artımına bakmıştık. Rakip analizine baktığımızda holding sektöründe karşımıza çıkıyor şirketimiz. Hemen buradan şirketimizi bulalım ve bir bakalım. on dört altmış sekiz F K, iki yirmi bir P D D ve on elli FAVÖK'le fiyatlandığını görüyoruz. Sektör ortalamaların bir tık üstünde ama holding hissesi ve çeşitliliği olduğundan makul denilebilecek seviyelerde. Şimdi teknik tarafına geçtiğimizde arkadaşlar hızlı bir şekilde giriş yapalım ve önce dolar grafiğimizde başlayalım Mazhar Zorlu Holding hissemize. Bakın dolar tarafında bir düşen kırılımı gelmiş. Bu gelen düşen kırılımı biraz hacimsiz olsa da bugünkü kırmızı mumla onay hareketi gibi duruyor ama bizim burada her ihtimale karşı bir önlem almamız lazım. Neden? Bakın daha önce de bir düşen kırılımı gelmiş gözüküyor ama belli bir müddet yukarı gittikten sonra güzel bir mal boşaltımı ile tekrar aşağılara inmişiz. Şurada mesela direnç seviyesine yaklaştıktan sonra arkadaşlar aşağıya doğru yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüş gerçekleştirmişiz. O yüzden ne yapacağız? Şimdi hemen ne yapacağımıza geçiyoruz. Bakın dolar tarafında da yataydan yukarıya doğru bir yükselen bandımız var. Yani demek istiyorum düşeni kırdıysak biz burada sıfır nokta yirmi dokuz sentin altına düşmeyeceğiz. Dolar tarafında bu önemli. Arkadaşlar bunu buraya bıraktık. Şimdi geldik Türk lirası tarafına. Türk lirası tarafını bir konuşalım.
Grafiğimiz açılsın. Şimdi arkadaşlar Türk lira tarafında konuşacağımız biraz fazla olay var. Bunlar neler? Mazhar Zorlu Holding'in haftalık grafiğine geçiriyorum. Biraz daha geçmiş zaman diliminde grafiğimizi görelim. Şimdi şirket genel anlamda yatırımcısına kazandırdığını görüyoruz. Bakın şurada bir kanal oluşum varmış. Bu kanalı zaten yukarı yönlü kırmış ve üstünde kalamamışız. Sadece durum bu. Tabii ki bir alttaki tepeden alırsak şöyle net bir şekilde kanal oluşumunu sizler daha iyi göreceksiniz. Şurada zaten yaklaşık yıllarca yatay giden bir bant varmış. Arz olduğu fiyattan arkadaşlar ta ki iki bin on yedi yılına kadar burada yatay gitmiş, biraz yükselmiş derken iki bin on yedi yılında bir atakla birlikte artık kazandıran hisselerden birisi olmaya devam etmiş. Şuradaki dip seviyesinden yukarı doğru güçlü bir kanal oluşumuyla sürekli yükselen bir kanalda devam eden şirketlerden birisi Mazhar Zorlu Holding'imizde bakın. Kanal içi çalışması çok güzel. Şu anda anlık olarak kanal dibinden bir miktar uzağız. Hani her yerden düşen ya da yükselen trend çizmemize gerek yok. Bu kanalın dibi benim için bu seviyeler dört yetmiş seviyeleri. Ama şimdi şöyle bir oluşum söz konusu. Hissemiz bedelsiz bölünmenin ardından sert bir şekilde geri gelerek yaklaşık arkadaşlar. Hani sert bir şekilde derken sadece bu hisseyle alakalı bir durum değil bu. yüzde altmış dokuza yakın bir geri çekilme. Yani yüzde altmışın üzerinde bir geri çekilme yaşamış. Fakat bizim buradaki geri çekilmemizi bakın günlük grafiğe geçiyorum. Mumlarımız biraz daha çoğalsın daha iyi anlayalım diye. Buradaki geri çekilmemizi şu aradaki gap boşluğumuz karşılamış. Daha önceden de bu boşluk hissemizi tutmuştu. Burada da arkadaşlar bir şekilde hissemizi tutmayı başarmış. Daha önce tam fitil üstünden, burada da tam kanalın dibinden yukarı yönlü hissemizi tekrar bir itmeyle atarak güzel bir getiri potansiyeli aslında takip eden dostlar için, burada gap boşluğu takip edenler için yakalatmış. Bu ne kadarlık bir getiri potansiyelinden bahsediyoruz? İlk etapta yüzde otuz ikilik bir getiri potansiyelinden bahsediyoruz. Tabii bir oluşum olmuşken de aynı zamanda düşen kırılımımız da gelmiş. Yani eğer şirketi takip eden arkadaşlarımız teknik bilgisi varsa dibini yakalayamasa bile düşen kırılımı seviyesinden şuradan mal alanlar için de anlık olarak yüzde yirmi dört kazanç sağlamış zaten hissemiz. Yani kısacası şunu söylemek istiyorum. Düşen kırılımı gelmiş arkadaşlar. Düşen kırılımı geldikten sonra bir oluşumla birlikte de yüzde yirmi beşlik bir yükselişte kendini yukarı atmayı başarmış. Şu anda yatay bantları takip ediyoruz. Nedir bu yatay bantlar? İlk etapta yedi doksan beş direncimiz var. Bizim yedi doksan beş anlık fiyatımız, yedi doksan altı direncimiz var. Bunun üstünde sekiz yirmi beş, dokuz yirmi sekiz, dokuz doksan sekiz, on bir otuz iki, on iki yetmiş sekiz, on dört doksan yedi ve on altı altmış üç seviyeleri benim için önemli direnç seviyeleri. Ben bu grafiğimizde tamamıyla yatay bantları takip ediyorum arkadaşlar. iki iki dört yataydaki dirençleri takip edeceğiz. Çünkü yataydaki dirençler aynı zamanda kendi içinde de bir kanal. Nasıl bir kanal? Bakın burada mumların yoğunluğunu görebiliyor musunuz?
Aynı şekilde burası bir kanal oluşumu. Yine burada bir kanal oluşumu. Aralarda yine şurada bir destek dirençte bir kanal oluşumu. Şurada bakın gördüğünüz gibi bir yatay kanal oluşumu mevcut. O yüzden bu hissemizde yatay bantlarımız önemli. Yataydaki dirençlerimizi takip ediyoruz. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Şu anda takip ettiğim bir formasyon vesaire yok. Ve bilerek yatay dirençlerimi dizdim. Güçlü direnç seviyelerini belirttim. Yani geçemedikçe kar realizasyonu yapıp alt taraftaki destekten tekrar maliyetlenebilirsiniz. Genel anlamda trend yukarı olduğu için bundan sonra yukarı ivme kazanacağını düşünüyorum ben. Bundan sonra da yukarıya gidecekse arkadaşlar bizim hedefimize doğru yaklaşık yüzde yüz ona yakın bir getiri potansiyeliyle hissemiz taşınılabilir. Peki bir de hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalarda gördüğünüz gibi yoğun direnç bölgesinde olduğumuzu zaten söylemiştik. yirmi bir günlük ortalamamız kafaya kaldırmış ama şu an iki yüz günlük ortalamanın altındayız. Eğer bu hissemiz iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıkar ve yirmi bir günlükte takır takır bunları yukarı doğru keserse ne olur? Hissemiz şu aradaki kanalda birazcık dinlenmiş olur. Ama ondan sonra yirmi bir günlükte yukarıya kestiği takdirde takır takır yukarıya böyle yüzde beşlik yüzde altılık mumlarla yükselişine başlar arkadaşlar. Mazhar Zorlu Holding'de kendinden tekrar bahsetmeye başlatır arkadaşlar teknik olarak. Genel anlamda şu an güzel duruyor. İlk etapta düşen kırılımı gerçekleşmiş ve direnç seviyesine yaklaştığımız için ben şu yirmi bir günlüğün takır takır yukarıya kesmesini bekliyorum. Neden? Bakın yirmi bir günlük yukarıya kesip fiyatı da üstüne aldıktan sonraki ivmeye bir bakın. Çok güzel bir şekilde fiyatımızı yukarı atarak yüzde yüz ellilik bir getiri sağlamış. Daha önceki hareketinde de gene öyle sert bir yükselişimiz var burada. O yüzden hareketli ortalamalardan destek almak da en mantıklı seviyelerden birisi. M A C D tarafında bir yeşillenme mevcut. R S I'miz de altmış altı seviyesinde. Tabii tüm bunlar olduğu zaman R S I'miz de yetmiş seviyesinin üstüne çıkacak. Ve o zaman bizim işimiz birazcık daha rahatlayacak arkadaşlar. Hacim tarafına baktığımızda hacim tarafının bir miktar kısa olduğunu görüyoruz. Eğer bu dediklerimiz gerçekleşirse hacim tarafına da güzel para girişleri olur ve tekrar Mazhar Zorlu Holding'i yukarı seviyelerde görebiliriz arkadaşlar. Şimdilik teknik tarafımız da bu şekilde. Kötü bir hisse değil. Teknik olarak da beğendiğim hisselerden bir tanesi. Şimdiki analizimizde de benim hoşuma gitti. O yüzden ben de yakından takip edeceğim. Dönem değerlendirmek için. Hareketli ortalama kesimlerini bir izleyeceğim. Tabii ki güzel bir kırılım geldiği takdirde, yani şu sekiz liranın üstüne attığımız takdirde şu an sekiz sıfır yedi bandında geziyor. Hatta net bir şekilde söyleyeyim. sekiz yirmi beş seviyesinin üstünde arkadaşlar ben de içeriye girmek için fırsat kovalayacağım hisselerden birisi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki o zaman da hisseyi kaçırmazsak. Biliyorsunuz çok fazla hisse takip edip çok fazla video çektiğimiz için e, bazen kaçırabiliyoruz. Çünkü çok hisse kaçırdık. Çok güzel kazançlar elde eden dostlarımız oldu. Onlar adına bereketli olsun. Arkadaşlar bize en büyük desteği videoları beğenmekle veriyorsunuz. Kanalımıza en büyük desteği. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere.